Düşünün yani, düşünün. Sen benim arkadaşımsın, dostumsun. Her an, her halinde benimle olmuşsun. Beni görmüşsün, beni tanımışsın, benimle aynı mecliste oturmuşsun. Sen mi beni daha güzel anlatırsın? Yoksa kitapta okuduğundan mı daha iyi anlarlar? Bir kitap var. Kitapta yürürken şöyle yürürdü diyor falan. Böyle anlatıyor. Birisi kitaptan okuyor, birisi görmüş. Görmüş de anlatıyor sana. O kitaptan okumak mı sana daha iyi öğretir? Görmüş insanın anlatması, uygulayarak anlatması mı sana daha iyi öğretir? Düşünün, Hazreti Ebubekir Sıddık zamanında yaşıyoruz. Resul-i Ekrem'i henüz görmedik. Yetişemedik yani, o zamanda yaşıyoruz. Yani tabi'in zamanı. Efendimiz'i anlatan kağıtlar var. Sakalı şöyleydi, böyleydi. Bütün evsafını anlatıyor. Hilye-i Şerif var şimdi. Düşünün, bir kağıttan mı okumak isterdik Efendimiz'i, yoksa Hazreti Ebubekir'in anlatmasını mı isterdik? Hangisi daha feyizli olurdu? Hangisi daha güzel olurdu? Hangisi bize hakikaten Resul-i Ekrem'e erdirirdi, ulaştırırdı yani nuruna? Ya o kitaptan Efendimizin sözünü okuyacaksın ama Resul-i Ekrem nerede dedi? Ne zaman dedi? Acaba o sözü söylerken yüzü nasıldı Efendimizin? Sallallahu aleyhi ve sellem. Hangi mecliste oturuyordu acaba? Acaba evinden o gün nasıl çıkmıştı? Hiçbiri yazıyor mu hadis-i şerifte? Yok. Ama Hazreti Ebubekir anlatıyor. Hepsini biliyor. Bile bile anlatıyor yani. İşte o silsilenin son zatı kim ise o da böyle anlatır Efendimiz'i. Böyle anlatır. Görerek anlatırlar. Meclisinde oturmuş insanlardır. Resul-i Ekrem'i görmüş insanlardır sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için onlarla yaşamak çok başka olur. Onlarla yaşamak gerçekten Resul-i Ekrem'i tanımak olur. Biz sahte sevgililerin peşinde değil, hakiki sevgilinin peşinden koşarız. Hakiki sevda da böyle olur. İki aynı seviyedeki insanın birbirine olan sevgisi değildir hakiki sevda. Hakiki aşk, iki zattan birisi Allah'a daha yakın olacak. Celle Celaluhu. Allah'a daha yakın olacak. Yani Resul-i Ekrem Hazreti Ebu Bekir'e aşık değildi. Resul-i Ekrem Allah'a aşıktı. Celle Celaluhu. Hazreti Ebu Bekir Resul-i Ekrem'e aşıktı.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Hakiki aşk böyle olur. İki aynı seviyedeki insanın birbirine olan aşkı olmaz yani. Bu mecazi aşk derler ona. Onu hoş görürler ki çünkü menfaatsiz sevgi onda da vardır bir noktaya kadar. Bir noktadan sonra hakiki aşka inkılap etmesi muhtemel olduğu için kıymet görür yani. Kıymetlidir. Çünkü bütün ibadetlerin semavi olan bütün ikramların ana noktası kulu buraya taşımaktır. Menfaatsiz sevme noktasına taşımaktır. Resul-i Ekrem'e hakiki muhabbet duyma noktasına taşımaktır. Bunu bir kadına olan aşk basamak olacaksa yaşa der Evliya-i Kiram. Onu da yaşa gel. Onu yaşadıktan sonra buraya bir kapı bulacaksan git yaşa da gel. Birini sev de gel kimseyi sevmediysen. Öyle derler.